Bu türküm benden sevip ve değer verdiğim Yunus Tunc ve Emre Köylü kardeşime armağan olsun.
Orospu çocuğu.
Oy kara gözlüm oy başımın belası. Oy kara gözlüm oy başımın belası. Benim gözyaşlarım oy aşkının cezası. Benim gözyaşlarım oy aşkının cezası. Oy kara gözlüm oy başımın belası. Oy kara gözlüm oy başımın belası. Benim gözyaşlarım oy aşkının cezası. Benim gözyaşlarım oy aşkının cezası. İçim kanıyor oy dertler dünyası. İçim kanıyor oy dertler dünyası. Benim tek dileğim oy senden olması. Benim tek dileğim oy senden olması. Oy kara gözlüm oy başımın belası. Oy kara gözlüm oy başımın belası. Benim gözyaşlarım oy aşkının cezası.